Sevgili yay burçları, hepinize merhabalar, sevgiler. Hayat öykünüz ve doğum haritanız birbirinden farklı olabilirler. iki bin yirmi bir senesinde aynı şeyleri yaşamasanız da kendi seçimlerinize, şartlarınıza, koşullarınıza göre şekillenecek bir sene geçirebilirsiniz. iki bin yirmi bir senesinde yaşamanız olası konuları, problemleri, bunlarla nasıl başa çıkabileceğinizi bu video içerisinde sizlere anlatmaya çalışacağım. Verdiğim bilgilerin detaylarını da sene içerisinde de paylaşmaya devam edeceğim. Teknik detaylarını da her zaman olduğu gibi video açıklamalarında yer vereceğim. Dileyenler daha sonra bu bilgileri kontrol edebilirler. Burçları, kimin için iki bin on altı Eylül'den beridir olan dönem, kimin için de iki bin on sekiz senesinden beri olan dönem zorlu geçmiş olabilir. Bir takım zorlanmalarınız, bir takım engeller söz konusu olmuş olabilirler. Bazılarınız belki uzun süredir işsizlikle sınanmış olabilirler. Yay burcunun da bu dönemlerde maddi ve manevi konularda sınandıklarını zaten bilmekteyiz. Kiminiz bu dönemde uzun süre işsiz kalmış olabilir. Kiminiz değersizlik hissiyle test edilmiş olabilir. Kiminiz belki geliri azalmıştır ve mevcuttaki yeni geliriyle yaşamını sürdürmekte zorluk çekmiş olabilir. Yay burcu bu zorlukları yaşarken bunlardan ders almayı da bilmiş olabilir. Mesela bu dönemde mesleki anlamdaki zorlukları aşmak adına belki eksiklerini görüp kurslara, eğitimlere katılıp bu eksikleri tamamlayarak yola devam eden yay burçları olabilir. Bazı yay burçları da bu dönemde geliri azaldığı için yeni gelir kaynakları arama yolları aramış olabilir. Ya da mevcut geliriyle geçinebilmek adına bu dönemde bir takım harcamalarını kısıtlayabilir. Normalde yay burçları siz kendinizi bilirsiniz. Genellikle eğer bir şeyi almak isterseniz onu mutlaka almak istersiniz ve bunun için her şeyi yaparsınız. Ancak bu zorlu dönemlerde bu şekilde düşünmemiş olabilirsiniz. Artık e, sade bir yaşamı tercih edebilirsiniz ya da geliriniz doğrultusunda yaşamayı öğrenmiş olabilirsiniz ve harcamanızı kısıtlamaya gitmiş olabilirsiniz. Burçları zorlu dönemler içerisinde eğer zorlukları aşmak adına herhangi bir çaba göstermediyseniz, umursamaz davrandıysanız ya da tembel davrandıysanız iki bin yirmi bir senesindeki dönem sizin için zorlu da geçebilir. Kısacası döngü ektiklerinizi biçme şeklinde çalışmaktadır. Burçları, önümüzdeki iki senelik süreç sizin için önemli olacak. Çünkü bu süreçte kadersel ay düğümleri ve tutulmalar sizin burcunuzda ve karşıt burcunuz İkizler Burcu'nda olacak. Burçları, bu zorlu dönemlerden ders çıkaranlarınız için önümüzdeki iki sene boyunca başladığınız nokta ile geldiğiniz nokta sizi bile şaşırtabilir. iki bin yirmi bir senesi astrolojik dinamiklerine göre yay burçları Satürn Kova transiti sizi üçüncü evin konularında etkili olacak. Bu evin konularında gündemleriniz söz konusu olabilir. Bu evin konularında dersler alabilirsiniz, sınanabilirsiniz, zorlanabilirsiniz. Bu şekilde düşünebilirsiniz. Yay burçları, Satürn Kova transiti esnasında zihinsel anlamda zorlananlarınız olabilir. Böyle bir süreçten geçerken problemlerinizi analiz etme veya çözme konularında zorlansanız da iletişimsel konularda düşünerek hareket etmek bu dönemde önemli olacaktır. Süreçte kendinizi ifade ederken doğru ve sağlıklı iletişim kurduğunuzdan, net olduğunuzdan emin olmanız gerekiyor. Aksi takdirde bu süreçte zorluklar söz konusu olabilirler. Yanlış anlaşılmalar sizi zorlayabilirler. Süreçte yay burçları varsa kardeşler, akrabalar, komşular, çocukluk arkadaşlarınız ile iletişimleriniz artabilir. Bir yakınınızın sorumluluğunu alabilirsiniz. Sene Uranüs Boğa transiti devam ettiği için, Uranüs kareleri de söz konusu olacağı için bu sene ani beklenmedik gündemler söz konusu olabilirler. Belki bir anda bir seyahate çıkabilirsiniz ya da örnek veriyorum bir anda taşınma gündemi gelebilir kiminiz için. Bu sene yay burçları özellikle kardeşleriniz ve akrabalarınızla ilişkilerinizin test edildiği bir sene de olabilir. İyiye mi kötüye mi evrileceği ilişkilerinizin iki tarafında tepkileriyle belirleniyor olacak. Bu dönemde uzlaşmacı ve mantıklı olmak süreçte size fayda sağlayabilir. Bu döngüde yay burçları üçüncü evin konularında dediğim gibi bazı gündemleriniz olabilir. Seyahat, yolculuk, yer değişimi, taşınma gibi gündemler söz konusu olabilirler. Yine bu konularda bir takım sınavlarda, zorluklarda söz konusu olabilirler. Kiminiz bu sene kendi veya bir yakının temel eğitimi konusunda sorumluluk alıp zorlanabilir. Bu dönemde yay burçları istenmeyen, beklenmeyen ziyaretçileriniz, haberleriniz, trafik veya seyahatler konusunda gündemleriniz, zorlanmanız da söz konusu olabilirler. Yay burçları, Satürn Kova transiti esnasında var olan problemlerinizin farkına varabilirsiniz. Bunları doğru şekilde analiz edebilirsiniz. Problemlerinizin çözümleri için çözüm yolları arayabilirsiniz. Çözüm yolları bularak da bu problemleri ortadan kaldırarak rahatlayabilirsiniz. Tüm Kova transiti esnasında yay burçları yazılı belgeler, senetler, kontaklarla ilgili bir takım engeller, sorunlar, zorluklar söz konusu olabilirler. Bu dönemde bu konularda daha dikkatli olmak gerekebilir. iki bin yirmi bir senesinde yay burçları Jüpiter Kova transiti sizi üçüncü evin konularında etkili olacak. Bu süreçte devam eden sorunlarınıza çözümler üretebilirsiniz. Destekleyici enerjiler bulabilirsiniz. Kimimizin bakış açısı bu dönemde değişmeye başlayabilir.
Kardeş veya akrabalarınızla ilişkilerinizde süregelen problemleriniz varsa bu dönemde uzlaşı da sağlayanlarınız olabilir. Bu süreçte hayatınızda süregelen problemler varsa, ilişkilerinizde sorunlar varsa Jüpiter enerjileri bunları toparlama ve düzeltme konularında sizlere yardımcı enerjiler sunabilir. Yay burçları bu süreçte eğitim konusunda eksiklerinizi gidermek adına tamamlayıcı eğitim veya kurs imkanlarını değerlendirenleriniz olabilir. Online yabancı dil, kişisel gelişim kurslarına, eğitimlerine katılanlarınız olabilir. Jüpiter kova transiti esnasında yay burçları yazılı belgeler, senetler, kontratlarla ilgili konularda bir takım zorluklar yaşadıysanız daha önce fırsatlar, şanslar yakalayanlarınız olabilir. İş veya kariyer fırsatları da bu dönemde söz konusu olabilirler. Bu dönemde mesleki anlamda statüsü değişenleriniz, terfi alanlarınız ya da mesleki anlamda tanınırlığı artan yay burçları da olabilirler. Jüpiter kova transiti dönemini daha iyi anlayabilmek adına yay burçları iki bin dokuz senesinin Ocak ayıyla iki bin on senesinin Ocak ayı arasındaki dönemi hatırlamanıza fayda var. Bu dönemde neler yaşamıştınız? Bunlarla ilgili bir takım benzerlikler söz konusu olabilirler. Ya da o dönemde herhangi bir konuda bir başlangıç yaptıysanız, girişimde bulunduysanız belki iki bin yirmi bir senesindeki transit esnasında bunun sonuçlarını almaya başlayanlarınız olabilir. Örnek veriyorum, o dönemde bir işe başlamışsınızdır. Eğer o işte devam ettiyseniz belki iki bin yirmi bir senesinde bunun ödülleri gelebilir, terfi alanlarınız olabilir. Bu şekilde düşünebilirsiniz. iki bin yirmi bir senesinde yay burçları Jüpiter yönettiği Balık burcunda Mayıs ve Temmuz arasındaki dönemde transitte olacak. Bu dönemde sizi dördüncü evin konularında etkiliyor olacak. dördüncü evin konularında size iyi şanslar, fırsatlar getirebilir. dördüncü evi kısaca söylersek aile, yuva, ev konuları diyebiliriz. Belki bu dönemde aile ilişkilerinizde herhangi bir sorunlar varsa bu sorunları çözmek adına adımlar atanlarınız olabilir. Bu konuda destekleyebilir. Ya da kiminiz bu dönemde belki bir gayrimenkul alım satımı yapabilir. Yatırımlar konusunda destekleyebilir. Transit esnasında ev veya yaşam alanlarını düzenleyenleriniz olabilir. Yine bu transit esnasında gayrimenkul alım satımı gibi konularda eğer bir girişimde bulunacak olursanız belki bunlarla ilgili bir takım fırsatlar yakalayanlarınız olabilir. Belki örnek veriyorum uygun bir arsa bulabilirsiniz, ona yatırım yapanlarınız olabilir. Yani bu dönemde yatırım fırsatlarını değerlendiren yay burçları da olabilir. Yine bu dönemde aileden gelir konularında destek de görebilirsiniz. Yani ek gelirleriniz de artabilir.
Bu dönemde kimi yay burcunun taşınma, yer değişimi, seyahat, yolculuk gündemde de söz konusu olabilir. Bu dönemde yay burçları psikoloji, felsefe, astroloji gibi konular daha da ilginizi çekebilirler. Bazı yay burçları bu dönemde özellikle yüksek eğitim, üniversite anlamında bir takım fırsatlar bulabilirler. Örnek veriyorum, eğitimdeki başarılarından dolayı bazı yay burçları burs fırsatları bulabilirler. Ya da bu dönemde bazı yay burçları yurt dışı eğitim fırsatlarını değerlendirebilirler. Bu şekilde de düşünebilirsiniz. Yay burçları, sizler bilgi odaklı, sorgulayıcı, araştırmacı burçlarsınız. Bu dönemde kiminiz akademik konulara yönelebilir. Belki akademik konularda çalışma fırsatları bulmak için harekete geçenleriniz olabilir. Belki bu dönemde eğer akademik konularda çalışan bir yay burcuysanız da belki de daha fazla araştırma yapabilirsiniz. Ya da bu dönemde daha fazla makale yazabilirsiniz. Bu şekilde düşünebilirsiniz. Ve bu dönemde yaptıklarınızda daha fazla dikkatle çekenleriniz olabilir. Doğum haritanızdaki açılar önemlidirler. Eğer iyicil açılara sahip bir haritaya sahipseniz olumlu düşünebilirsiniz. Eğer haritanızda kötücül ya da zorlayıcı açılar mevcutsa daha farklı bilgileri değerlendirmeniz yerinde olacaktır. Jüpiter genişleme, yayma ve büyütme etkisine sahip olduğu için örnek veriyorum. Eğer devam eden sorunlarınız varsa ve bunları çözmek adına herhangi bir şekilde harekete geçmediyseniz bu sorunlarınızı büyütme potansiyeli de olabilir. Belki bu dönemde zorluklarınız da artabilir. Bu şekilde de bilgileri değerlendirebilirsiniz. Yay burçları iki bin yirmi bir senesinde ay düğümleri ve tutulmalar İkizler Yay aksında ilerleyecekler. İkizler burçları sizin karşıt burcunuz biliyorsunuz ve iki bin yirmi bir senesinde bir yedi aksında, yani bir yedi astrolojide biliyorsunuz ana akslardandır. Etkilerini hissediyor olacaksınız. Yani birinci ve yedinci evin konularında etkilerini hissediyor olacaksınız. Ve burada ana akslarda etkili olacağı için de daha önemli gelişmeler söz konusu olabilirler. Önümüzdeki iki sene boyunca da etkilerini hissedebilirsiniz. Kısaca bu evlerin konularına değinecek olursak bu dönemde yay burçları sizin için özellikle evlilik, fiziksel görünüm, toplumsal statü, kariyer konuları ön planda olabilirler. Bu dönemi daha iyi anlayabilmeniz adına yay burçları iki bin bir ile iki bin üç senesi arasındaki dönemi hatırlamanızda fayda var. O dönemle benzerlikleri olabilir. O yüzden o dönemde neler yaşadığınız tekrardan bir hatırlamaya çalışmanız yerinde olacaktır. Eğer bu dönemde herhangi bir konuda bir başlangıç yaptıysanız, bir girişimde bulunduysanız iki bin yirmi bir senesinde bunun sonuçlarını almaya başlayanlarınız olabilir. Bu şekilde de düşünebilirsiniz.
iki bin yirmi bir senesinde yay burçları sizin öncelikleriniz, sağlığınız, işiniz olabilir. Fiziksel görünümünüzü, yaşam tarzınızı, bakış açınızı yenileyebilirsiniz. Fiziksel anlamda daha çekici hissedenleriniz de olabilir. Bu sene bekar yay burçlarının, hatta evlenmem diyenlerin evlilik gündemleri de söz konusu olabilir. Hatta önümüzdeki iki sene boyunca bu şekilde gündemler gelebilir. Yay burçları şaşırtabilirler. Önümüzdeki iki senelik süreçte özellikle iletişim, satış, teknoloji, medya gibi alanlarda çalışan ya da bu alanlarda tanınan yay burçlarının kariyer anlamında emeklerinin karşılığını almaları söz konusu olabilir. Kariyerindeki başarıyla bu dönemde dikkat çekenler olabilir. Süreçte bazı yay burçlarının mesleki anlamda kendinden söz ettirmeleri mümkündür. Tanınırlıkları artabilir. Genel anlamda kişilik, karakter özellikleri bakımından baktığımızda yay burçları iyi niyetli davranan, başkalarına yardım etmekten hoşlanan burçlar olarak bilinmektedirler. Bazen bu iyi niyetleri başkaları tarafından suistimale açık hale gelebilir. Yay burçları, özellikle bu sene size çalışan bir yay burcuysanız gökyüzünün mesajını söyleyeceğim. Tırnak için söyleyeceğim. Bu sene hayır demeyi öğrenmeniz gerekiyor. Bazen yardım edeceğim derken belki de kendi işinizi aksatmak durumunda kalabiliyorsunuz. Ya da işinizle ilgili olarak da bazı zorluklara katlanmak zorunda kalabiliyorsunuz. Belki daha fazla efor sarf ettiğiniz için de yorulduğunuz için sağlık sorunları yaşıyorsunuz. Yani bu sene odak noktanız ve hedefiniz kendi işinizi geliştirmek olmalıdır. Önceliğiniz her zaman kendi işiniz olmalıdır. Peki siz yine dayanamayıp başkalarına yardım etmek isteyebilirsiniz. Eğer böyle bir durum söz konusu olursa da işinizi aksatmadığınızdan emin olmanız yerinde olacaktır. Burçları, bu sene kiminiz uzak akrabalarınızdan haberler alabilirsiniz. Ya da bir akrabanız misafirliğe gelebilir. Belki bu kişi bazılarınızın hayatında önemli değişimlere neden olabilir. Bu şekilde de bazı gündemler söz konusu olabilirler. Kimi yay burcunun bu sene eğitim, yurt dışı gündemleri de söz konusu olabilir. iki bin yirmi bir senesinde yay burcunda ve karşıt burcu ikizler burcunda yeni ay ve dolunay süreçleri de söz konusu olacak. Mayıs ve Haziran aylarında bu yeni ay ve dolunayların enerjilerini hissedebilirsiniz. Yay burçları yeni ay dönemleri hayatınıza bir takım başlangıçlar, yenilikler getirebilirler. Bu dönemleri planlama ve karar alma dönemleri olarak değerlendirebilirsiniz. Bu dönemleri ekin ekme dönemleriniz olarak da düşünebilirsiniz. Dolunay dönemleri de yay burçları hayatınıza bir takım bitişler, sonlanmalar, ayrılıklar, kayıplar da getirebilir. Bu dönemleri de yeni ay dönemlerinde ektiğiniz ekinler için hasat dönemleri olarak da düşünebilirsiniz. Ayrıca dolunay dönemlerinde her bitiş bir başlangıç da getirebilir. Bu şekilde de düşünebilirsiniz.
iki bin yirmi bir senesinde Şubat, Haziran, Ekim aylarında Merkür gezegeni retro harekette olacak. Bu dönemde özellikle ikili ilişkilerde yanlış anlaşılma, kendini ifade edememe, sorunlar, engeller söz konusu olabilirler. Bunlar canınızı sıkabilirler. Bu dönemlerde her türlü yazılı veya sözlü iletişiminizde temkinli olmanız gerekebilir. Bu dönemlerde aynı zamanda teknoloji, internet ve elektronik gibi konularda, alanlarda bir takım yavaşlıklar, problemler, sorunlar ya da bozulmalar söz konusu olabilirler. Yine bu dönemlerde yay burçları geçmiş zamanlardan bir takım kişiler, olaylar karşınıza çıkabilirler. Eğer böyle durumlarda söz konusu olursa geçmiş hataları tekrarlamak isteyip istemediğinizi düşünmeniz gerekiyor. Çünkü geçmiş hataları tekrarladığınızda döngü tekrardan tekrarlanabilir. Siz buna hazır mısınız? Buna cevap vermeniz gerekmekte. Burçları, retro sürecinde herhangi bir konuda, bu iş olabilir, bu ilişki olabilir, bir başlangıç yapmanız doğru olmayabilir. Bu dönemde herhangi bir konuda bir başlangıç yaptığınızda geçici süreli olabilir ya da bir takım engeller, zorluklarla karşılaşmanız söz konusu olabilir. Eğer bir konuda başlangıç yapmayı düşünüyorsanız bu konularla ilgili olarak eğer imkanlarınız varsa bunu retro sonrasındaki döneme ertelemeniz faydanıza olacaktır. Önünüzde dokuz aylık bir dönem var. Retrosuz dönemleri değerlendirebilirsiniz. Gezegen retroları esnasında yay burçları veri ve bilgi güvenliği konuları da ön planda olabilirler. Bu konularda önlem almanız da gerekebilir. Yay burçları, iki bin yirmi bir senesinde kiminiz aniden farklı düşünceye sahip biriyle tanışabilir. Biriniz yol arıyorken diğeri gösteriyor olabilir. Belki de kalbinizin sesini keşfedip yükünü paylaşmaya cesaret edenleriniz de olabilir. Evlenmem diyen bekar yay burçlarınızın önümüzdeki iki sene içerisinde evlilik haberleri de gelebilirler. Özellikle bu süreçte karşıt burcunuz İkizler Burcu'ndaki bir partnere çekilebilirsiniz. Sağlık astrolojisi açısından yay burçları bu sene bağışıklık sisteminize dikkat etmeniz yerinde olacaktır. Yine bazı yay burçları için beklenmedik riskli hamilelik durumları da söz konusu olabilirler. Eğer bir hamilelik sürecinden geçerseniz bu süreçte daha dikkat etmeniz gerekebilir. Yine bu süreçte beslenme düzeniniz önemli olacaktır. Özellikle hamilelik sürecinde anne sütüne en yakın gıdalardan biri olan yumurtayı dilerseniz beslenme planınıza dahil edebilirsiniz. Burada tabii ki bir alerjiniz yoksa doktor kontrolünde bunu yapmanız doğru olacaktır. Yine bağışıklık sisteminizi güçlendirmek adına bağışıklık sisteminize iyi gelecek bazı besinleri de beslenme düzeninize yine isterseniz dahil edebilirsiniz. Yine alerjiniz yoksa doktor kontrolünde ve imkanınız el veriyorsa Bunları da beslenme düzeninize dahil edebilirsiniz. Zaten araştırdığınız zaman birçok bilgiye ulaşabilirsiniz. Özellikle avokado, keçi boynuzu, çilek ve cevizi dilerseniz beslenme düzeninize dahil edebilirsiniz. Bağışıklıkla yararlarını görebilirsiniz. Yine bağışıklıkla ilgili olarak da uyku düzeniniz önemli biliyorsunuz. Ona dikkat etmeniz gerekebilir. Yine aynı şekilde doktor kontrolünde bir takım egzersizler yapabilirsiniz. Bu da size hem zihinsel açıdan hem de bedensel açıdan enerjik olmanıza yardımcı olabilir. Senelerde bazı yay burçlarının fiziksel görünümündeki değişimleri dikkat çekmişti. Özellikle kilo vermeye başlamışlardı ve bunu sağlıklı beslenerek bir takım hayatlarında düzenlemeler yaparak başarmışlardı. Ancak yay burçları iki bin yirmi bir senesinde Jüpiter transitleri etkilerini hissettireceği için bu sene özellikle kilo almaya eğilimli olabilirsiniz. Tekrardan kilo almamak adına ya da var olan kilonuzu korumak adına sağlıklı beslenmeye geçmeniz, yaşam tarzı bu şekilde devam ettirmeniz yerinde olacaktır. Yay burçlarının bu sene midesi de hassas olabilir. Bu yüzden beslenmenize dikkat etmeniz yerinde olacaktır. Bu sene kimi yay burcunun el ve parmakları da hassas olabilir. Bir takım uyuşmalar söz konusu olabilir. Eğer böyle bir durum olursa da uzman bir doktordan yardım almak yerinde olacaktır. iki bin yirmi bir senesinin Mayıs ve Kasım ayı civarlarında bazı yay burçlarının ruhsal açıdan yıpranması, bazı sorunlar yaşamaları söz konusu olabilir. Bu dönemde ruhunuza ağır gelecek bir takım durumlar da söz konusu olabilirler. Durumlar söz konusu olursa yay burçları gerçekçi davranarak ve burada yine tırnakça söylüyorum, psikolojideki yas süreçleri biliyorsunuz var. Onu hatırlayarak bu süreci doğru yönetmeye çabalamalısınız. Sonuçta her türlü sorun, acı bir şekilde zamanla geçebiliyor. Bu şekilde düşünmeniz gerekiyor. Burçları iki bin yirmi bir senesinde gökyüzünün size birçok mesajı var. Mesela bu sene denemekten vazgeçmeyin diyor size. Gerektiğinde naif olmalısınız diyor. Gerektiğinde hayır demeyi bilmeniz gerekiyor. Ve gerektiğiniz zaman da hakkınızı almak için gereken her şeyi yapın diyor. Böylelikle isteklerinize, umutlarınıza kavuşabilirsiniz diyor. Bunu yaparken de kendinize inanın ve güvenin diyor. Siz zaten normalde özgüveni yüksek bireylersiniz. Ancak son senelerdeki bazı zorluklar, özellikle biliyorsunuz öz değer konularında, öz saygı konularında bir takım zorluklar yaşadınız. Belki sürekli eleştiriler aldınız. Buna rağmen direndiniz ve bunu da nasıl başardınız? Biliyorsunuz ki birçok yeteneğe sahipsiniz. Bilgili burçlarsınız. Kendinize güvenerek bunu, bu dönemi zorluklarını aşmaya çalıştınız.
iki bin yirmi bir senesinde bazı yay burçları sürekli kararlarını sorgulasalar da istikrar için gerektiğinde küçük adımlar atmayı da bilmeyi öğrenebilirler. Yine bu sene için şunu söyleyebilirim tırnak içerisinde. Bu sene küçük adımlar dahil attığınızda büyük değişimler, farklar hissedebilirsiniz. Bunun da bilincinde hareket etmeniz gerekiyor. Burçları, bu arada bu sene sizi üzmeyi göze alan insanlar çevrenizde olabilirler. Eğer böyle bir durum söz konusu olursa bu insanlar sizi hak etmiyorlar demektir. Gözden çıkarmışlar demektir. Ve böyle durumlar söz konusu olduğu zaman da gerektiği zaman mesafe koymayı bu kişilerle aranıza başarmanız gerekiyor. Ve bu sene aynı zamanda sizi gülümseten insanları hayatınıza girmesi için çabalamasınız, tıpkı sizin gibi. Seçimleriniz yaşam sürecinizi şekillendiriyor olacak ve seçimlerinizi doğru zamanda doğru şekilde yapmaya çabalamasınız. Yine bazı yay burçları kendine tekrardan yeni sözler verecekler ve bu sözleri tutmak için çabalayanlarınız olabilir. Sene kalbiniz kırık olsa bile onu onarmak için kendinize bir şans vermeniz de yerinde olacaktır. Ve bu sene gerektiğinde sadece hedefinize odaklanarak ilerleyebilirsiniz. Burçları, yönetici gezegeniniz Jüpiter'in transitte olacağı zamanlarda bir takım fırsatlar, şanslar yakalama olasılığınız olacaktır. Bunları görüp değerlendirmek artık size kalmış. Dönemlerde eğer işsiz bir yay burcuysanız belki daha fazla iş başvurusu yapmanız gerekebilir. Ya da belki bir yeteneğinizden bu dönemde para kazanmayı düşünüyorsanız onu hayata geçirebilirsiniz. Bu şekilde değerlendirebilirsiniz. Ya da satış, pazarlama gibi bir alanda çalışıyorsanız bu dönemde belki gelirlerinizde bir artış olabilir. Burçları, bazen hayallerinize çok yaklaştığınızı hissettiğiniz dönemler olabilir. Bazen de elinizden kaydığını görebilirsiniz. Ve tam her şey güzel olacak derken bir takım engeller, zorluklar da söz konusu olabilir. Bu durumlar söz konusu olduğu zaman tabii ki sorgulamalar da başlayacaktır. Böyle dönemlerde astroloji sizin için pusula olabilir. Ve durumlarda yay burçları çok hayalperest olmak da yerinde olmayacaktır. Belki biraz daha gerçekçi düşünmeye başlamanız gerekecek. Ayaklarınız üzerinde durmak adına artık net, kararlı, dik bir duruş sergilememiz gerekiyor olacak. Bu da belki hayatınıza istikrar getiriyor olacak. Bu şekilde bu dönemi, bu seneyi düşünmeniz gerekiyor. Burçları, özellikle bu sene güneşi aslan ya da başak olan burçlardaki kişilerle bir takım gerilimleriniz söz konusu olabilirler. Ve bu kişiler sizi acımasız bir şekilde eleştirebilirler. Böyle durumlar söz konusu olduğu zaman bazen yay burçları aniden parlayabiliyorlar ya da bazen düşünmeden konuşabiliyorlar. Böyle durumlarda sakin kalmak, kontrollü kalmak, uzlaşmacı olmak size daha fayda sağlayabilir.
Sonra pişmanlık yaratacak durumlar söz konusu olabileceğinden bu dönemde sakin kalmaya, mantıklı davranmaya ve uzlaşmacı olmaya dikkat etmeniz yerinde olacaktır. İçerisinde söylersem yolunuza taş koyanlar elbet olacaktır. Sizin yapamayacağınızı söyleyebilirler. Bu şekilde telkinler olabilir. Ancak siz zekanız, bilgileriniz ve inançlarınızla yol alıp eğer bu yolda devam ederseniz potansiyeliniz olduğunu da zaten bilmeniz gerekiyor. Ve her şey daha farklı ilerleyebilir. Hayatınız önceki seneye göre daha kolay olabilir. Her şey sizin elinizde. Burçları, zaten siz gerektiğinde had bildirmeyi de bilen, gerektiğinde özür dilemeyi de bilen, insanları şaşırtabilen burçlardansınız. Ne yaparsanız yapın bu sene dediğim gibi kararlı olmanız, dik durmanız, kendinize inanmanız önemli. Bu da yapabilirsiniz. Bu sene daha fazla bilgi edinebilirsiniz, daha çok araştırabilirsiniz. Belki sorgulamalarınız söz konusu olabilir. Bunlar da size farkındalık kazandırabilirler. Ve yay burçları bu sene ve gelecek sene birçok kişi için de umut olabilirsiniz. Bunu da önce kendinize inanarak yapabilirsiniz. Siz kendinize inanırsanız başkaları da size inanacaklardır. Ve sizi başarıya götürecek unsurlar da ön yargısız, naif davranmak olacaktır. Bunu da belirtmek istiyorum. Burçları, bu sene enerjiler sizi daha enerjik ve girişimci yapabilirler. Ve bu nedenden dolayı özellikle önümüzdeki iki sene boyunca yapacaklarınız geleceğinizi şekillendiriyor olacaklar. Ve sizler aslında bu sene geleceğinizi tasarladığınızı, planladığınızı artık fark etmelisiniz. Ve yeni hayatınıza hazır olmalısınız. Çünkü yeni hayatınız aslında bu süreçte yeni bir döngüde başlamış oluyor. Burçları, sizler çocukluk yıllarınızdan beridir başlayan bir takım koşullandırmalara karşı bugüne kadar hep direndiniz. Çünkü bilginin güç olduğunun farkındasınız ve hayatınızda her zaman bilgi ışık olmakta ve sizler öğrendiğiniz bilgilerle başkalarına da ışık olmaktasınız. Önümüzdeki iki sene boyunca da bu özellikleriniz size artı değerler getirecektir ve sizler bu değerlerinizi göstererek kendinizi parlatabilirsiniz. Bu dönemi değerlendirmeniz önemli. Fırsatları, potansiyelleri görerek bu dönemde ilerlemeye çalışmalısınız. Burçları, sizler zaten hayatınızı kolaylaştıracak unsurları biliyorsunuz ve bu sene hayatınızı kolaylaştırmak adına da bir takım adımlar da atabilirsiniz. Başlangıç noktasında ustalık kazananlarınız olabilir ve bunu doğru zamanda doğru şeyleri yaparak başarabilirsiniz. Burçları, bu sene birçoğunuz mevcut bilgilerini geliştirerek bunları paylaşarak fark yaratabilirler, hayatlarını ileriye taşıyabilirler.
Şimdilik ben videoyu tamamlıyorum. Sağlıklı kalın, sevgiyle kalın, hoşça kalın.